Bildiğiniz gibi yerel seçimlerde süreç başladı. Partilerde de hareketlilik yeniden yoğunlaştı. Dolayısıyla siyaset gündemi de iyiden iyiye ısınmaya başladı. Bu bağlamda İYİ Partimiz de bu seçimlerde yeni pozisyonunu belirledi. Startı da verdi. Hatta diyebilirim ki İYİ Partimiz bu sürecin en fazla konuşulan, tartışılan, üzerinde fikir beyan edilen parti oldu. Tabii ki bunun çok önemli bir nedeni daha var. Milletimiz iki kutup siyaseti, kutuplu siyasete mahkum olmaktan bıktı usandı. Haklı olarak yeni bir yol, yeni bir alternatif, farklı bir tutunacak dal aramaya başladı. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener de işte tam bu noktada milletimiz için üçüncü yol tercihini ortaya koydu. Dedi ki, İYİ Parti ülkemiz siyasetini ittifaklara mecburiyetten kurtarmaya kararlıdır. O nedenle zor olanı tercih ediyoruz ve özü başımıza hür, müstakil olarak yerel seçimlere giriyoruz. Alışılmış politikanın dışında üçüncü yol alternatifini ortaya koyuyoruz. Teşkilatlar olarak bizler de bu doğrultuda çalışmalarımızı başlayarak kollarımızı sıvadık. Dolayısıyla gerek belediye başkanları gerekse meclis üyeleri için aday adayı olmaya karar veren dava arkadaşlarımız da aynı hedefe doğrultusunda çalışmalarına başladılar. İşte bugün burada kıymetli yol arkadaşımız, değerli dava dostumuz Dilek Durak hanımefendinin Mudanya Belediye Başkan aday adaylığı açıklaması için toplanmış bulunuyoruz. Çalışkanlığını, hiç bitmeyen heyecanını, hizmet etme sevdasını, Bursa ve Mudanya'ya olan sevgisini yakından bildiğimiz sevgili Dilek Durak hanımefendiyi sizlere takdim ediyor. Düşüncelerini almak Mudanya için amaç ve hedefi dinlemek üzere ve tabii ki efendim Ve tabii ki başarılar dileyerek kendisine sözü veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar hoş geldiniz, sefa verdiniz.
En büyük başkan bizim başkan.
Bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. Dilek başkan bizim başkan. Dilek başkan bizim başkan.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ilçe başkanıma bu. Sevgili hemşerilerim, değerli komşularım, can dostlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, sayın danışman muhtarlarımız, siyasi partilerin il ve ilçe yöneticileri, kıymetli basın mensupları ve sevgili ailem. Mudanya Belediye Başkanlığı aday adaylığı açıklama törenime hepiniz hoş geldiniz. Değerli ekibim ile birlikte Mudanya'ya özgün olarak hazırlamış olduğumuz Mudanya ilçemizin geleceğinde etkili bir sistemin oluşturulmasında yerel yönetimin, belediyelerin katılımı başlıklı merkez ve kırsal mahalleler bazında yaşanan sorunlar, öneriler, çözümler ve hedeflenen projelerin yer aldığı eserimiz ile işte bugün siz değerli hemşehrilerimizin karşısına çıktık. Şirin ilçemizde uzun süredir yaptığımız çalışmalarla gördük ki Mudanya her alanda ve her yönde değişimin öncüsü olmaya hazırdır. Hiç şüpheniz olmasın ki Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin özel ilgi gösterdiği Mudanya'mız tarih, tarım, kültür, sağlık, sosyal donatım ve turizmle siz iyilerin omuzlarında yükselecek Bursa'nın üvey evladı konumundan ehil, vizyoner, samimi, vatansever, adil ve iyi insanlar sayesinde hak ettiği yeri bulacaktır. Yıllardan beri siyasetin içinde olan hukuk, iktisat, işletme, adalet eğitimi de almış bir iş kadını, bir eğitimci, bir finansçı olarak devlet ve ülke ekonomisine yeterince hizmet yaptığıma inanıyor ve artık yerel yöneticilikle de halka hizmet edecek bir misyonu üstlenerek Mudanya Belediye Başkanlığı görevine talip oluyorum. Mudanya'da sosyal adaletin yerel hizmetlerle sağlayabileceğine inandığım ve bunu da her daim sağlayabileceğim sözünde duracağım için de bu göreve talibim.
Silahlı mücadele döneminin sona erdirilmesini sağlayan Mudanya Mütarekesi Antlaşması'nın yapılmasına sahne olan bu önemli tarihi kentimiz Mudanya'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği seçme ve seçilme yetkisi ile Mudanya'nın bir ilkler listesinin başında yer almasını sağlayacak bir Türk kadını olarak Türkiye yüzyılında Mudanya'nın ilk kadın belediye başkanı olarak bu kente hizmet etmek istediğim için karşınızdayım. Hazır mısınız? İlçemizin belediye başkanı seçmeye değil, ilçemizi emanet edeceğimiz, öncelikle deprem eylem planı, bir yol haritası olan deprem sonrası yapılması gerekenler için özellikle bu konuda çalışan, baş, bu adaletli, dürüst, şeffaf, en hesap verilebilir, en liyakatlı, en çalışkan, en azimli, en sorun çözen, en şehri emin kişisini ve ekibini seçmeye hazır mısınız? Mudanya'mızı temsil eden her özel ürünümüz için coğrafi işaretleri almaya sağlayacak bir proje ekibine hazır mısınız? Bu kentin dinamiklerini dikkate alacak, ortak akıl ve istişare kültürünü birincil olarak önemseyecek, değer verecek, bu ve bunu sözde değil, özde gö- gösterecek olan başkan ve ekibini seçmeye hazır mısınız? Hazır. Kangren olmuş köy içi ve şehir imar planlarının, altyapı ve üst yapının, otopark ve trafik sorunlarının çözülmesine, yolların ve caddelerin yenilenmesine için usanmadan azimle var edilmesine hazır mısınız? Ekonomik kalkınmada öncelikli olarak kırsalın birinci sıraya almasına yönelik sistemi benimseyen yeni yönetime hazır mısınız? Hazır. Çocuklarımızın temiz dünya geleceği için dünya üzerinde yapılacak tahribatın net bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayan, iklim değişiminde çok önemli olan karbon salınım atıklarının miktarlarını belirleyen, karbon ayak izlerini azaltmaya yönelik tedbirleri alacak bir belediye yönetimine hazır mısınız? Başkan, başkan. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar bu yağmurlu havada gerçekten e, geldiniz ve demokrasinin aslında gerçek demokrasi burada. Her partiden, her düşünceden, her sivil toplum